HÜDA PAR Sosyal İşler Başkanlığı evlilik yaşının yükselmesine ilişkin açıklama yaptı. Açıklamada genç yaşta evlenmenin önündeki engeller, ceza ve medeni kanunundaki evliliği dezavantaja dönüştüren hükümler ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun nedeniyle yaşanan mağduriyetlere dikkat çekti.
Bir ilk öncesi işsizliktir. Düğün masrafı var. Bir evi döşesen az yüz yüz elli bin lira falan gidiyor.
Ya maddi sıkıntıdır, iş bulamamaları, yani hayat şartlarının zor olması. Yani her şey etkiliyor tabii ki.
Son yıllarda birçok etkenden dolayı evlilikler azalıyor. Gençler evliliği ileri yaşlara erteliyor. Sosyal sorun haline gelen bu durumu değerlendiren HÜDA PAR Sosyal İşler Başkanlığı evliliğin önündeki engellerin kaldırılması çağrısında bulundu. Gençlerin evlilik yaşını ertelemesini ve evliliğe soğuk bakmasını etkileyen faktörlerin başında medyanın geldiğine işaret edilen açıklamada önemli tespitlerde bulunuldu.
Medyanın kadına ve erkeğe sorumluluk yükleyen, herhangi bir bağlayıcılığı olmayan geçici ilişkileri, yani zinayı cazip gösteren ve özendiren yayınları, gençlerin evlenmeye karşı bakışını olumsuz yönde etkileyen etkenlerden biridir.
Bazı yayınların aileyi kaos ve entrikaların yaşandığı, eşler arası rekabetin olduğu bir ortammış gösterdiğine dikkat çekilen açıklamada, bu yayınların aile kurumunun saygınlığını yitirmesine neden olduğu belirtildi.
Üstelik bazı yozlaşmış ailelerin içinde de yaşanan kirli ilişkiler, sapkınlıklar ekranlarda sergilenmekte, toplumun önünde korkunç bir tablo oluşturulmaktadır. Televizyonlardaki sözde kadın kuşağı programlarında suçluların, sadakatsizliklerin, kirli ilişkilerin fütursuz bir şekilde itiraf edilmesi aileye vurulan en büyük darbelerden biridir.
Açıklamanın devamında olumsuz tabloların bu derece sergilenmesinin gençlerin evliliğe karşı güvenlerini zedelediğinin altı çizildi.
Böylece birçok evlilik pamuk ipliğine dönmekte, yeni evliliklerin gerçekleşmesi zorlaşmaktadır. Medya aile yapısını koruyacak ve aile olmaya özendirecek yayınlar yapmalı, bu konuda gerekli kanuni düzenlemelere gidilmelidir.
Kanunlarında genç yaşta evlenmenin önündeki engellerden biri olduğuna işaret edilen açıklamada binlerce ailenin yaşadığı mağduriyetlere dikkat çekildi.
Binlerce aileye mağduriyet yaşatan mevcut kanunun ne akli, ne ahlaki, ne de sosyolojik bir dayanağı bulunmaktadır. Kanunlar toplumun kendi inanç ve değerleriyle uyumlu bir şekilde hazırlanmalıdır.
yirmi beş yaşındayım. on yıl önce eşimle severek istediğim gibi evlendim. Ben hiçbir şikayette bulunmadım. Çocuklarına iyi bakan, ailesine sahip çıkan bir eşim var. Bizim gibi erken evlilik mağdurlarına bize bir an önce bu yasayı çıkarsınlar. Çocuklar mağdur oluyor, biz mağdur oluyoruz.
Çok özledim babamı. Bir kere gittim.
Babamı istiyorum.
Genç yaşta evlenmek isteyen gençlerin önünün açılması gerektiği vurgulandı.
Evlenen gençlerin cezalandırılması birçok maddi ve manevi mağduriyeti beraberinde getirmekte, bu duruma seyirci kalan gençlerin de evliliğe karşı mesafeli durmalarına sebebiyet vermektedir. Yuva kurma hakkını kullanmak isteyen gençlerin önü açılmalı, kendilerine maddi ve manevi destek verilmelidir.
Gençleri yuva kurma hususunda korkutan bir diğer sebebin de maddi beklentiler olduğunun belirtildiği açıklamada şatafat ve israftan uzak durulması istendi.
Sosyal medya ve diğer kitle iletişim araçları üzerinden sergilenen şatafat ve israf, yuva kurmada her iki tarafın da belini bükmektedir. Beklentiyi karşılamak için yapılan harcamalar ve alınan borçlar gençleri korkutmaktadır.
En büyük sorun, sıkıntı bence beklentiler. Beklentiler birbirini karşılamıyor. Hep çıta yüksek tutuyor. Daha iyi birisiyle evleneyim.
Hüda Par Sosyal İşler Başkanlığı'nın açıklamasının sonunda evlenme çağına geldiği ve evlenmek istediği halde maddi imkansızlıklar nedeniyle evlenemeyen vatandaşların evlenebilmesi için gerekli imkan ve şartların oluşturulması çağrısı yapıldı.
Bunun için genel bütçeden fon ayrılmalı, mirasçı bırakmadan vefat eden kimselerin mirasları da bu fona aktarılarak gençler evlendirilmelidir.